Bagajlarımız açılıyor şimdi. Ve bu araba kırk üç kişilik. Arkadaşlar herkese selamlar ve sevgiler. Almanya'dayız. Stuttgart'tayız bugün. Yanımda bir tane dev bir otobüs var. on beş metre uzunluğunda ve iki katlı. Roadjet firmasına ait. Muhammed abi bizi buraya davet etti. Kendisine çok çok teşekkür ederim. Birazdan sizi onunla tanıştıracağım. Kendisinin manyak fikirleri var. Bize videoda kendisi anlatacak. Kendisinin anlatması bence daha iyi olur ki. Ayats marka bir, bir araç bu. Scania şasisi kullanılıyor. Ayats markasını size şöyle anlatayım. Karoseri üreticisi aslında. Siz gidiyorsunuz bana şu şasede bir tane araç yap diyorsunuz. O da size yapıyor. Irizar gibi düşünebilirsiniz aslında. Bunda da Scania'nın K dört yüz kırk şasisi var. Scania'nın motoru var. Zaten motorun arkaya geçince detaylarını anlatacağım. dört metre yüksekliğinde ve iki buçuk metre genişliğinde ama bu araç standart o doksan altı kişilik araçlardan değil. İçi çok çok farklı. Farklı planlar da var. Dediğim gibi birazdan bize anlatacak. Aracı şimdi anlatmaya başlayalım. Ayats'ın Horizon modeli bu. Dediğim gibi dört metre bir yüksekliği var. Bu da standart. Bunlar değişmez. on beş metrelik uzunluğu var. iki, üç akslı araçlar hani on dört metre vesaire oluyor. Bu araç tam tamına on beş metre uzunluğunda, muazzam. Şurada led farlarımız var. Yine gündüz farlarımız var. Sinyallerimiz burada yer alıyor. Arkada sis farlarımız var. Şu orta kısma geldiğimiz zaman bir radar görüyoruz ve burada da yine yağmur sensörümüz vesaire yer alıyor. Üst kata baktığımız zaman da yine üst katın sileceği var. Üst kata nazar değmiş. Camda biraz çatlak var. Nazar değmiş ama çok yakında değişecek. Aynalar bana biraz uzun geldi ama tabii otobüsü heybetli gösteriyor. Ama bundan sonraki gelecek araçlar mirror cam'liymiş. Yan tasarıma bakıyorum. Şu mavi şeritler falan tabii ki tasarımsal olarak kendileri yaptırmışlar onu. Ayrıca şu arkadaki bazı tasarımdaki değişiklikler yine e, bu Muhammed abi kendisine özel olarak yaptırmış. Araba gerçekten çok uzun. Orta kapımız burada. Orta kapı da tabii ki normalden biraz daha geniş. İç kısmındaki ferahlığı da siz de birazdan göreceksiniz içeri geldiğiniz zaman. İşte üç akslı heybetli bir araba. Scania logolarımız lastiklerin üzerinde oluyor. Bu bagaj kapakları otomatik, manuel değil. Bu da sonradan yine kendileri özel olarak yaptırmışlar. İki katlı otobüslerde, Neoplan'da falan özellikle genelde buralar manuel oluyor. Ama bu bagajda otomatik. Bagajı size açıp göstereyim ben. Bagajlarımız açılıyor şimdi. Vallahi otomatik bagajlarına ben hayranım. Zaten bütün storylerimde bunu da fark etmişsinizdir. Şimdi gelin bagajına bakalım. Aslında bu araçların bagajları bence tek katlı araçların bagajlarıyla hemen hemen aynı. Hani on metreküp, on iki metreküp o civarlarda değişiyor. Bunlar da bizim valizler. Öyle video için koyduk şaka şaka. <laughs> Otobüsle bugün biraz gezdik de. Onun dışında bayağı geniş geldi bana. Şurada tabii yine manuel kapağımız var. Bagajımız bu şekilde. Güzel, geniş.
Geniş bagaj var. Yani karavan olarak iki katlı bir otobüs düşünenlere ortalama bagaj kısmı böyle. Bu bagaj kısmını çok rahat bir şekilde kullanabiliriz. Arka tasarıma geçelim. dört yüz kırk P S yani dört yüz kırk beygir, iki bin üç yüz Newton metre tork ve altı silindirlik bir motor gücüne sahip. Normalde bu araçlar doksan altı kişilik. Ortalama iki katlı araçlar seksen altı ile yüz arası değişiyor. Ve bu araba kırk üç kişilik. Düşünebiliyor musunuz? İki katlı bir otobüs kırk üç kişilik. Bizdeki kırk altıda iki artı bir Travego'ları falan düşünün. Onun dışında yine burada tabii ki Scania motoru kullandığına dair Scania amblemimiz var. Onun dışında stop lambalarını, stop grubunu gö- görecek olacak. Ya bu bunlar genelde dediğim gibi markalar birçok yerden hazır oluyor. Bana açıkçası Temsa Safir'in stop tarafını andırıyor. Onun dışında Ayats markamızın logosu burada yer alıyor. Euro, Euro altı çıkışlarımızın işte kapakları burada. Şurada da klimanın fanlarını görebiliyoruz. Arka tasarım benim bayağı hoşuma gitti. Bir tane kamera var burada. Aracın her tarafında da yine kamera var. Üst tarafta yine stop lambalarımız var. Arka tasarım hoşuna gitti. Özellikle Muhammed abinin şu siyahla turkuaz rengini birleştirmesi aracı hem böyle bir premium havası katıyor. Siyah renk bir premium rengi oluyor. Yani turkuaz rengi de biraz daha hani e, yumuşatıyor onu. Ortaya güzel bir görüntü çıkıyor. Gelin içeriye geçelim. İçerisini biliyorum çok merak ediyorsunuz. İçerisi muazzam güzel. Evet, şimdi geldik aracımızın içerisine. Bu tarafta herhangi bir dolap yok. Şurada bir bölme var. Muhtemelen bu bölme direktmen alt tarafa erişiyor. Tam tahmin ettiğim gibi. Burada herhangi bir dolap vesaire hiçbir şey yok. Bir hoparlörümüz burada. Şurada bir anons için mikrofonumuz var tabii ki de. Onun dışında hemen kokpite geçiyorum. Kokpiti anlatacak olursak size. Direksiyonumuz klasik Scania'nın kokpiti. Şurada bir tane ekran var. Bu ekrandan kameraları görebiliyorsunuz. Takomuz burada yer alıyor. İşte burada da radyomuz var. İşte klima ünitemiz burada. Termo, Termobus'muş klimanın markası. Şurada bir tane bardaklığımız var. Şurası komple klima ile alakalı. Kadranımız yine Scania'dan alışık olduğumuz kadran. Scania'nın kadranı ben seviyorum. Tasarımı güzel, hoş. Göze hoş geliyor böyle. Sağ tarafta genelde çok fazla düğme yok. Hatta hiç yok gördüğünüz kadarıyla. Bütün düğmeleri sol tarafa koymuşlar. En üstte far kumandamız var. Dörtlü flaşörümüz var. İşte sis lambalarının rezistansları açıp kapatabiliyorsunuz. Şu üstteki düğmeler özellikle aracın teknik kısmı. Şerit takibi açıp kapatabiliyorsunuz. İşte cruise kontroldür, şudur budur. Teknik tüm şeylere buradan erişebiliyorsunuz. Hemen altında ise genelde yolcu kısmını ilgilendiren ayar düğmeleri var. İşte yolcu ışıklandırması, şoför ışıklandırması, televizyonları açıp kapatıyorsunuz. Kapıyı mesela açıp kapatabiliyorsunuz. Bu tarz detaylar var. Şurada en altta benim anladığım sonradan takılmış bir düğme var. Mercedes logosu var çünkü üzerinde. Hemen park frenimiz var burada. Mercedes'in klasik park freni. Kokpitimiz bu şekilde. Burada retarder kolumuz var. Aynı zamanda otomatik şanzıman bu arada. Onu da söyleyeyim size. Otomatik bir şanzımana sahip. Burada retarder kolumuz ve şanzıman kumandamız yer alıyor. Şimdi yolcu kısmına geçelim ki asıl farklı kısım orada. Evet, sağlı sollu. Genelde biz hep böyle sağlı sollu bölmelere alıştık iki katlı otobüslerde. Mesela burada bir kahve makinesi var. Para atıyorsunuz ve kahvenizi buradan alabiliyorsunuz. Sağ tarafta da Ufak bir bölmemiz var. Burada da yine bölmelerimiz oluyor. Burada bardakları koymuşlar. Hani bardakları, şekerleri, kahve ile ilgili eşyaları buradan alıyorsunuz. Asıl farklı kısım burası. Burası bir soyunma odası gibi düşünebilirsiniz. Yani burada işte genelde V I P taşımacılıkta kullanılacak bu araç. Zaten kırk üç kişilik olmasından belli. Gece yol gittiniz, sabah uyandınız. Buradan üstünüzü değiştirebiliyorsunuz. Bakımınızı yapabiliyorsunuz. Güzel bir ortam olmuş diye düşünüyorum. Gerçekten iyi düşünülmüş bir yer. Hani hep burada genelde dolap olur ya. Onun dışında şu taraf V I P olarak yapılmış. Tabii burada bizim eşyalarımız var. Biz biraz bunda yolculuk yaptım, az önce de söyledim. Karşılıklı koltukları var. Şu taraf tek yapılmış. Hani iki artı bir gibi düşünebilirsiniz alt katı. Sadece bir tane burada koltuk var. Koltukların arasında hem priz hem de iki tane U S B çıkışı var. Her koltukta iki tane olması bence ayrı güzel. Çünkü artık tabletimiz oluyor, telefonumuz oluyor. İkisi bir arada daha iyi oluyor. Yolcu üstü. Bu arada koltuklar Türkiye'de yapılmış. Onu da söylemeden edemeyeceğim. Muhammed abi gerçi detayları bize anlatır. Nerede nasıl yaptığını, ama ben söyleyeyim size, koltuklar Türkiye'de yapılmış. Üst yolcu paneli Ayats'ın kendi yolcu paneli. Ama güzel. Tasarımı ben beğendim. Temsa'nınkine biraz benziyor. Muhtemelen bunlar da hazır alınan malzemeler arasında. Birçok şey zaten markalar hazır oluyor. Ona bir arge harcamıyor vesaire. Üst tarafta bir raf var ama hani ben bu yolcu üstü gözünü pek sevmiyorum iki katlılarda. Özellikle alt katta çok dar oluyor. Yani bir tane çanta koyamazsınız. Hatta şöyle bir drone çantası var yani mesela. Bu bile sığmıyor genel olarak baktığınız zaman. Alt kat bu şekilde, hemen arkamızda işte hiçbir otobüste benim görmediğim en azından bir olay. Bir otomat var burada. Para atıyorsunuz ve istediğinizi alıyorsunuz. Tabii bize ücretsiz, size de ücretsiz. İstediğinizi alabilirsiniz arkadaşlar. İşte kartla okutacaksınız veya para atacaksınız. Buradan yapabiliyorsunuz. Güzel olmuş. Şurada iki tane gözümüz var. Bizim montlarımız burada yer alıyor. Tabii bunlar kapanıyor. Alt tarafta da yine aynı şekilde bölmeler var. İşte burası otobüsün tuvaleti. Vallahi otobüste tuvalet güzel oluyor. Ben mesela Flixbus'la geldim Hannover'den Stuttgart'a. Yani kullandım. Gerçekten ayrı bir konfor oluyormuş. Hani hiçbir yerde durmasını beklemiyorsunuz. Burası da ayrıyetten güzel şey yapılmış yani bana göre. Güzel dizayn edilmiş. Vallahi Muhammed abinin zevkini ben çok beğendim. Bu arada içeride de ultraviyole ışık oluyor. İçeri sterilize ediyor bu sayede. Biliyorum üst katta merak ediyorsun. Şimdi bir üst kata çıkalım bakalım. Evet, koltuk aralarına bakar mısınız? Bu arada bu koltukların hepsi masaj özelliğine sahip. Onu da söylemiş olayım size. Masaj özelliğine sahip koltuklar. Koltuk araları muazzam. Baldırlıklarımız var. Şu koltuk arkalıkları da İnip kalkıyor. Bu koltukların da masaj özelliği var. Onu zaten söylemiştim. Şöyle bardaklığınızı açıyorsunuz. Şöyle geliyor. Dolap öne eğiliyor. Bu araç prototip bir araç. Üzerinde sürekli değişiklikler yapılıyor. Birazdan daha rahat anlatırım Muhammed abi size. Ekranımız var. Ninova marka. Ekranın dokunmatiği güzel bu arada. Koltuk arası muazzam geniş yani. Düşünsenize bizim otobüslerimiz Türkiye'de kırk altılık, kırk ikilik, işte otuz sekizlik oluyor. on iki metre, on üç metre otobüsler. Bu araç iki katlı, on beş metre uzunluğunda ve kırk üç kişilik. Aşık olmamak elde değil. Alt katta neredeyse hiç koltuk yok zaten. Bir de burada bunları hatırlayacak mısınız bilmiyorum. Direkt şu arkamdakini şey yapayım. Bu size bir yerden tanıdık geldi mi? Zamanında Ulusoy'da, Varan'da, Setra'larında vardı bunlar. Ön tarafın manzarasını size göstermek istiyorum. Birazdan yolda giderken size ben göstereceğim zaten. Yine yolcu üstü rafımız burada da aynı şekilde. Yani iki katlı otobüslerde zaten yolcu üstü böyle bölmesine çok böyle büyük bir şey koyamazsınız. Hadi burası biraz daha geniş şu havalandırmadan ötürü ama burası biraz daha dar. Bu taraftaki görüş açımız böyle. Manzara güzel. Bu arada ben çok güzel storyler attım. Instagram'dan da bizi takip etmiyorsanız mutlaka edin. Anlık olarak neredeyim, ne yapıyorum, ne ediyorum hepsini orada görebilirsiniz. Ha, nerede olduğum beni ilgilendirmez diyorsan çok güzel paylaşımlar yapıyorum. Onları da takip edebilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Bu duyuru da yapayım. Otobüsümüz bu. Siz beğendiniz mi? Ben çok beğendim. Artık yolculukta görüşmek üzere diyeyim. Arkadaşlar yanımda Muhammed abi var. Bahsettim videonun başında. Firmanın sahibi, Roadjet'in sahibi. Muhammed abi nasılsın?
Teşekkür ederim Nurettin, hoş geldin.
Hoş bulduk. Vallahi davet ettin. Çok güzel karşıladın. Çok teşekkür ederim.
Memnun oldum geldiğinize.
Ben de vallahi seninle tanıştığıma memnun oldum. Bu aracı gördüğüme de çok memnun oldum. Otobüs çok güzel. İçim kıpır kıpırdı zaten gelirken. Sen dün yazdığında ben bir bakmıştım. <laughs> Yani aracı sen bahsettin biraz araçtan. İçim kıpır kıpırdı zaten. Yolda gelirken de, arabayla gelirken de bahsettiğinde hatta dedim sana bir an önce görmek istiyorum diye. Ya şimdi böyle bir araç aklına nereden geldi? Daha doğrusu ilk, ilkten seni bir de firmayı bir tanıyalım.
Adım Muhammed Şimşek.
Hı hı.
otuz yedi yaşındayım. Almanya doğma büyüme diyebiliriz. Bir kısa Türkiye maceram var ama genel olarak Almanya'daydım. Bu fikir iki bin on sekizde geldi. iki bin on sekizde kurduk şirketi. Türkiye'deki lüks otobüsçülüğü biraz Almanya'ya adapte edip burada hayata geçirmeye çalıştık. İlk ürünümüz olarak da bu otobüs var. Bu ilk prototipimiz. Yakında kısmet olursa yeni otobüslerimiz de geliyor. on tane otobüste devam edeceğiz. Daha sonra büyüyeceğiz inşallah.
Marka ne düşünüyorsunuz peki sonraki otobüste?
Onu söylemeyelim. Ee, sürpriz olsun ama güzel bir marka.
Marka güzel diyorsun.
Yine özel bir araç. Çok özel bir araç.
Hı hı. Peki kafandaki yani fikir hani o otobüslerde tam olarak var mı bir şey ya? Bunu, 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 bunun aynı versiyon olacak veya bundan bir değişik olacak. Böyle kısaca.
Şöyle farklılıklar var. Yeni otobüste koltuk sayısını daha da azalttık. Bu otobüste normal doksan altı koltuğumuz var. kırk üçe düşürdük. Yeni otobüste otuz yediye düşürüyoruz.
İki katlı olacak, otuz yedi kişi olacak.
Ee, iki katlı. Yeni otobüste bir artı bir olacak bir kısmı, bir kısmı iki artı bir olacak. Masa sistemimiz biraz farklı olacak. Şimdilik bunlar da yetmedi. Daha fazla yenilik olacak ama.
Valla onu da, onları da ya da otobüsleri de merakla bekliyoruz diyeyim. Peki var mı otobüsçülük geçmişin, var mı sevda?
Ya sevda demeyelim de tabii otobüsçülük bir şekilde her Türk'ün kanında var. Çünkü Türkiye'de uzun zaman bütün ulaşım otobüsler üzerinden gerçek, gerçekleşti. Ama öyle özel bir otobüse karşı sevdam yok. Biz daha fazla iş olarak görüyoruz.
Peki şimdi otuz yedilik falan diyorsun ya. Şimdi biz Türkiye'de normal tek katlı on üç metrelik arabaları kırk altılık alıyoruz aldığımız zaman veya işte en fazla otuz sekizlik alıyoruz. Hani otuz yedilik, otuz yedilik olduğu zaman ekstra V I P'ye giriyor mesela bizde. Ya Almanya'da bu kurtarıyor mu mesela, bizim orada ne kadar koltuk fazla olursa o kadar kâr edersin. Hani burada da öyledir de mesela Almanya'da benziyor mu bizim oraya buranın alışkanlıkları?
Burada tabii alım gücü biraz daha fazla olduğu için fiyatlar da ona göre biraz daha fazla. Bizim konseptimizde kurtarıyor. Ama her konsepti kurtarır mı onu bilemem. Onu tabii herkes kendi ticaretini kendisi yapması lazım.
Hı hı.
Bizim konseptimizde kurtarıyor.
İki katlı mı yapacaksın, tek katlı düşünüyor musun?
Sadece iki katlı olacak bizde.
Hı hı.
Bizim konseptimiz iki kat üzerine kurulu. Alt kat işte mola alanı gibi. Yeme, içme, kahve. Uzun yolculuklardan sonra işte üstünü değiştirmek isteyen üstünü değiştirebiliyor falan. Üst katta da yolculuk yapıyoruz.
Sen Varan'ı görmüşsündür. Şimdi bu konsept hani anlatılandır, ben Varan'ın Varan'da yolculuk yapmadım ama anlatılanlara göre işte mesela bistro seferleri varmış onların işte kahvesi işte belki alkol isteyen alabiliyordu o zaman. Bunları görünce <laughs> onları ben onu biraz anımsadım. Hani burada işte kahvem var, orada işte soğuk içeceklerim var. İşte bunları herhalde genişleteceksiniz.
Şöyle şimdi Varan'ı işte Ulusoy'u falan tabii biliyorum. Ama bizim onlardan çok bariz bir farkımız var. Biz her şeyi dijitalleştirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Bizde mesela host ya da hostes yok. İnsanlar işte kendi kredi kartlarıyla ya da işte parayla otomatlardan kendileri alması gerekiyor yemelerini, içmelerini. O, o anlamda biraz farklılığımız var. Daha dijital bir şirketiz.
Hı
Zaten al, yazılım altyapımız da kendimize ait.
hı.
O noktada da çok güzel yeniliklerimiz olacak. Ee, biraz ayrışıyoruz ama tabii benzerlik var. Onlardan esinlen, esinlendiğimiz, e, kopyaladığımız demeyelim ama esinlendiğimiz birçok e, nokta var diyelim.
Yani oradaki ya Türkiye'deki birazcık böyle hani o lüks otobüsçülüğü buraya getireyim diyorsun. Mesela ben Flixbus'la geldim buraya Hannover'den. Sana da bahsettim. iki artı iki hani ne kadar koltuk sığdırabilirlerse sığdırmışlar.
O farklı bir konsept. O yani o arkadaşlar da güzel yapıyor işini bence.
Hı hı.
Ee, onlar A noktasından B noktasına en hızlı şekilde nasıl yolculuk yapabilirim o düşünceler. Biz de hem maliyet olarak uygun hem de e, konfor olarak yüksek bir ürün ortaya çıkartmaya çalıştık.
Valla yani diğer otobüslerde geldiği zaman gelmek isterim. Onları da görmek isterim. Tabii biz e, konuşuyoruz Muhammed abiyle kamera arkasında. Ya merakla bekliyorum ben. İzleyenler de <laughs> eminim merak.
İnşallah davet edeceğiz.
Peki onların şeyi ne, ne zaman yani tahmini teslim tarihi var mı?
Onlar gelecek sene olacak ama tam ay olarak söyleyemiyorum şu anda.
Hmm.
Ama ilk çeyrekte büyük ihtimal olacak teslimat yani.
Yani Almanya'ya güzel bir firma geliyor, hem de sahibi Türk olacak kısmetse.
Eyvallah. Eyvallah. İnşallah.
Güzel bir firma <laughs> geliyor. Vallahi gurur duyuyoruz böyle güzel bir firma gelirse. E, sadece Almanya'da değil de herhalde uluslararası da şey yaparsınız diye düşünüyorum.
E, tabii planlarımız var yani ama adım adım gitmek gerekiyor.
Hı hı.
Planlarımız ama var. Avrupa çapında bir şeyler yapmak istiyoruz.
Bence eğer uluslararası çalışırsanız mesela varını görmüş buralarda yaşayan Türkler mutlaka bu otobüsü binip belki Türkiye'ye giderler diye düşünüyorum. Öyle bir imkanlar.
Tabii o, o rotayı açar mıyız bilmiyorum. Çünkü otobüsçülük enteresan bir iş. Belirli bir mesafeye kadar çok enteresan. Ondan sonrası yoruyor. Ne kadar konforlu olursa olsun. Onların analizleri yapılacak. Fizibilitesi yapılır. Eğer e, uygun görürsek tabii olabilir ama şu an itibariyle öyle bir planımız yok.
Ya son olarak şunu sormak istiyorum. Şimdi e, biz Türkiye'deki otobüsleri izleyenler de ben de bilmiyorum. Yani buranın otobüsçülüğü oraya benziyor mu yoksa alakası yok mu?
Buranın otobüsçülüğü Türkiye'de işte otuz kırk sene önceki otobüsçülük gibi. Yani biraz geri kalmış Türkiye'ye göre. Türkiye o noktada çok daha fazla yol kat etmiş. Biz de onu biraz buraya adapte etmeye çalışıyoruz. Yani Türkiye'de olanı daha teknolojik bir hale getirip Almanya'ya adapte etmeye çalışıyoruz.
Peki bu araç hiçbir sefere çıkmış mıydı? Yani bir sefer yaptı mı bu araba?
Yaptı bu araçlar, sefer yaptı. sekiz ay boyunca aşağı yukarı seferdeydi bu araçlar.
Peki yolcunun tepkisini duydun mu, nasıldı?
Yolcu tepkileri çok olumlu. Ürünün eksikliğini gerçekten e, yolcularımız teyit etti. Uzun yol ya da bizim yaptığımız konsepti e, iki araçla olmuyor bu iş.
Hı hı.
Biz iki araçla bir rotayı denedik. Müşterilerden gelen geri dönüşümde yeni otobüsleri tasarladık. Toplamda şimdi on otobüste tekrar yola çıkacağız. Ürün ama genel itibariyle çok olumlu karşılanıyor.
Bence de. <laughs> Karşılanmalı zaten. <laughs> Yani otobüs sever. Bilmiyorum, ben otobüs sevdiğim için mi bana öyle geliyor ama gerçekten herhalde otobüs sevmeseydim de ben yine bence beğenirdim bunu. Çok güzel duruyor çünkü. Zaten yorumlarda göreceğiz beraber. Eminim herkes beğenecek bu konsepti. Türkiye bile isteyecekler. Mesela otobüsün albenisi de çok. Biz az önce ka- kale hangi kaleydi hatırlamıyorum.
Ludwigsburg.
İşte oradaki <laughs> söyleyemiyorum, dilim de dönmüyor Almanca. Oradaki kaleye gittiğimizde mesela ben çekim yaparken insanlar böyle arabanın etrafında dolaşıyordu. Bakıyordu sağına soluna.
Evet.
Arabanın da bir albenisi, bir heybeti var.
Ee, çok ilgi çekiyor. Tabii heybetli bir araç.
Hı hı.
on beş metre boyunda. Standart bir otobüsten üç metre daha uzun. Çok yüksek bir araç.
Hı hı.
Rengi çok göze batıyor. Komple siyah. Turkuaz çizgilerimiz var.
Hı hı.
İlgi çekiyor, evet.
Allah ağzına sağlık, eline sağlık abi. Araba çok güzel olmuş. Son olarak var mıdır söylemek istediğin bir şey?
Eyvallah. Geldiğin için çok teşekkür ederim. Kırmadın bizi, geldin buraya kadar. Herkese keyifli yolculuklar dilerim.
Vallahi ben sana teşekkür ederim. Bu aracı görme fırsatı ve arkadaşları da <laughs> görme fırsatı verdiğin için. İnşallah ilerleyen zamanlarda diğer araçlar gelince nasip olursa, ömrümüz yeterse ben gelmek istiyorum. Onu da görmek istiyorum.
Arkadaşlar da fikirlerini yazabilirler yoruma. Hani e, belki oradan farklı bir fikir de çıkabilir. Yani o şekilde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.